Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün antik Yunan felsefesinin en etkili, belki de en e, esrarengiz isimlerinden birini Sokrates'i mercek altına alıyoruz.
Evet, Sokrates gerçekten de çok özel bir figür.
Onun hakkında ilginç olan şeylerden biri kendisinin tek satır bile yazmamış olması. Buna rağmen düşünceleri ve özellikle yaşayış biçimiyle felsefe tarihinde nasıl bu kadar derin bir iz bırakabildiğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Yazılı bir eseri yok ama etkisi muazzam.
O meşhur üzerinde düşünülmeyen bir hayat yaşanmaya değmez sözü var ya, işte o sözün kendi hayatındaki yansımalarını, iniş çıkışlarını, eee, cesaretini ve hatta çelişkilerini konuşacağız.
Hı hı.
Nasıl oldu da yazmayan bir adam, Batı düşüncesinin temel taşlarından biri haline geldi? İşte bu sorunun peşine düşelim diyorum.
Çok yerinde bir başlangıç noktası. Çünkü Sokrates söz konusu olduğunda felsefesiyle hayatı arasındaki o e, inanılmaz örtüşmeyi görmezden gelemeyiz.
Evet, bu çok vurgulanıyor hep.
Felsefe tarihinde elbette pek çok büyük düşünür var ama inandıklarıyla yaptıkları bu denli iç içe geçmiş, hatta inançları uğruna ölümü bile bu kadar metanetle karşılamış figür sayısı e, azdır.
Yani o gerçekten inandığı gibi yaşayan biri mi?
O gerçekten de inandığı gibi yaşayan ve belki de daha önemlisi inandığı doğrular uğruna ölen ilk büyük örneklerden biri.
Peki bu durum, yani hayatıyla felsefesinin bu kadar bütünleşmesi, onun felsefesinin içeriğiyle mi ilgili daha çok? Yani ne tür konulara odaklandığıyla mı alakalı?
Kesinlikle öyle. Şöyle düşünelim, bir filozofun diyelim ki atomların yapısı ya da evrenin başlangıcı hakkındaki soyut teorileri yüzünden hayatını tehlikeye atması pek sık rastlanan bir durum değil yani.
Pek olmaz herhalde, evet.
Ama iş Tanrı, insan doğası, ahlak, adalet, siyaset gibi konulara gelince durum değişiyor. Bu alanlardaki düşünceler bir insanın sadece ne düşündüğünü değil, nasıl yaşadığını, hangi seçimleri yaptığını ve nihayetinde nasıl öldüğünü bile doğrudan etkileyebiliyor.
Hmm, anlıyorum.
Aristoteles'in de işaret ettiği gibi özellikle ahlaki bir görüşün sağlamlığını tartan en önemli ölçütlerden biri, o görüşü savunan kişinin kendi hayatında o ilkelere ne kadar sadık kaldığıdır.
Anlıyorum. Yani eğer biri çıkıp cesaret en yüce erdemdir diyorsa, zor bir durumda onun gerçekten cesurca davranıp davranmadığına bakmak, o iddianın samimiyetini test etmek için en doğal hakkımız oluyor, öyle mi?
Aynen öyle.
Doğa bilimlerinde olduğu gibi dışarıdan kanıt aramak yerine ahlak felsefesinde kişinin kendi yaşamı adeta bir laboratuvar, bir kanıt alanı haline geliyor.
Tam olarak bu. Söz gelimi sürekli yiğitlikten dem vuran birinin ilk tehlikede arkasına bakmadan kaçtığını görsek, onun için asıl değerin yiğitlik değil, belki de canını kurtarmak olduğunu düşünmemiz işten bile değil.
Mantıklı.
İşte Sokrates'in tam da bir ahlak filozofu olması, hayatının ve özellikle de o trajik sonunun felsefi mirası açısından bu kadar merkezde yer almasını sağlıyor. Hiçbir şey yazmamış olması da bu durumu daha çarpıcı kılıyor. Hayatı onun okunacak tek metni haline geliyor adeta.
O zaman biraz daha yakından bakalım bu hayata. Neler biliyoruz? Milattan önce üç yüz doksan dokuz yılında Atina'da baldıran zehri içerek idama mahkum edildiğini biliyoruz. Bu kesin.
Evet, o meşhur savunması ve ölümü.
Platon'un aktardığına göre öldüğünde yetmiş yaşını biraz geçmişti, yani doğum tarihi kabaca milattan önce dört yüz yetmiş civarı olmalı.
Hı hı, yaklaşık o tarihler.
Annesinin Fenarete adında bir ebe, babasının Sofroniskos adında bir taş yontucu olduğu söyleniyor. Hatta bu ebelik meselesi meşhurdur. Sokrates'in kendisinin de bir tür ruh ebesi olduğunu, insanlarla konuşarak onların zihinlerindeki gizli kalmış doğruları doğurtmaya çalıştığını söylediği anlatılır.
Evet, bu doğurtma yöntemi yani mayeutik benzetmesi çok ünlü. Ama işin ilginci annesinin gerçekten ebe olup olmadığı bile kesin değil. Belki de bu, Platon'un Sokrates'in felsefi yöntemini açıklamak için kullandığı parlak bir metafordur sadece.
Ha, anladım. Olabilir tabii.
Bir de babasının mesleğiyle ilgili şöyle bir tartışma var. Taş yontucu olması genellikle mütevazı hatta yoksul bir aileden geldiği şeklinde yorumlanır.
Evet, genelde öyle bilinir.
Bir piyade, bir hoplit olarak görev yaptığını biliyoruz. Hoplit olmak kendi zırhını ve silahını karşılayabilmek demekti. Bu da belli bir maddi gücü gerektiriyordu o dönemde.
Yani düşündüğümüz kadar fakir olmayabilir mi diyorsun? Bu ilginç bir detay.
Evet, bu biraz kafa karıştırıcı bir nokta. Muhtemelen çok zengin değildi ama hoplit olabildiğine göre tamamen yoksul da sayılmazdı belki.
Savaş demişken onun cesaretiyle ilgili anlatılanlar da var. Mesela Potideia kuşatması, milattan önce dört yüz otuz ikide. O zamanlar genç bir aristokrat olan, sonradan Atina siyasetinde fırtınalar estirecek Alkibiades'in hayatını kurtardığı söyleniyor.
Evet, bu olay çok anlatılır.
Üstelik bu kahramanlığı için kendisine verilecek olan askeri nişanını da reddedip Alkibiades'e verilmesini istemiş. Bu hem cesaretini hem de alçak gönüllülüğünü gösteriyor sanki.
Kesinlikle sadece Potideia'da değil, Deion Muharebesi'nde milattan önce dört yüz yirmi dört ve Amfipolis'teki milattan önce dört yüz yirmi iki geri çekilmeler sırasında da büyük bir soğukkanlılık ve cesaret sergilediği anlatılır.
Öyle ve başka örnekler de var yani.
Evet, özellikle Delion'daki geri çekiliş sırasında etrafındaki askerler panik içinde dağılırken onun dimdik ve sakin bir şekilde yürüdüğü, düşmana bile meydan okuyan bir tavır sergilediği rivayet edilir.
Bu tür anekdotlar onun sadece zihinsel değil, fiziksel olarak da sağlam bir karakteri olduğunu düşündürüyor.
Vay canına. Ve bu cesareti sadece savaş meydanında değil, sivil hayatta politik baskılar karşısında da göstermiş anlaşılan. Şu Arginosay davası meselesi var mesela, milattan önce dört yüz altıda.
Aa evet, o da çok kritik bir olay.
Atina donanması büyük bir zafer kazanıyor ama zaferden sonra çıkan fırtına yüzünden batan gemilerdeki ve denize dökülen askerler kurtarılamıyor. Atina'ya dönüldüğünde komutanlara karşı müthiş bir öfke patlak veriyor halk arasında.
Evet, çok trajik ve politik olarak da çok gergin bir durum. O dönemde Sokrates, kura ile belirlenen ve Prytanes denilen meclis üyelerinden biri olarak görev yapıyor. Yani bir tür e, yargıçlık görevi üstleniyor.
Hı hı.
Halk Meclisi öfkeliyle ve yasaları çiğneyerek sekiz komutanın hepsini birden tek bir oylamayla yargılayıp idama mahkum etmek istiyor. Normalde her birinin ayrı ayrı yargılanması gerekirdi.
Hukuka aykırı yani.
Aynen. İşte bu noktada Sokrates büyük bir cesaret göstererek bu toplu ve yasa dışı yargılamaya tek başına karşı çıkıyor. O günkü öfkeli kalabalığın ve siyasi baskının ortasında bunu yapmak gerçekten hayatını riske atmak demekti.
İnanılmaz bir duruş gerçekten. Bir de Atina'nın Peloponnes Savaşı'nda yenilmesinden sonra kurulan ve otuzlar tiranlığı olarak bilinen o kısa süreli oligarşik yönetim dönemi var. O dönemde de benzer bir tavır sergilemiş sanırım.
Evet, otuzlar hükümeti kendi muhaliflerinden biri olan Salamisli Leon'u tutuklayıp ölüme götürmeleri için beş kişiye emir veriyor. Bu beş kişiden biri de Sokrates.
Yine mi o?
Evet. Diğer dört kişi emre itaat edip Leon'u getirmeye giderken Sokrates hiçbir şey olmamış gibi arkasını dönüp evine gidiyor. Bu düpedüz tiranlığın emrine itaatsizlik etmek demekti.
Çok tehlikeli bir hareket.
Kesinlikle. Platon'un da dediği gibi eğer otuzlar rejimi kısa bir süre sonra devrilmeseydi, Sokrates bu itaatsizliğinin bedelini muhtemelen canıyla ödeyecekti. Bütün bu olaylar ve tabii ki en sonunda kendi yargılanması sırasında gösterdiği o sarsılmaz metanet, onun karakterinin ne kadar tavizsiz ve ilkelerine bağlı olduğunu ortaya koyuyor.
Hayatı gerçekten de felsefesinin bir yansıması gibiymiş. Peki biraz daha kişisel tarafına bakalım. Özel hayatı, alışkanlıkları nasıldı? Şu meşhur karısı Ksantippe var mesela.
Ah evet, Ksantippe.
Genellikle geçimsiz, dırdırcı bir kadın olarak resmedilir. Sokrates'in sürekli felsefeyle uğraşıp evi aileyi ihmal etmesinden yakındığı anlatılır.
Evet, Ksantippe figürü biraz karikatürleşmiş durumda ama bu anlatılarda bir gerçeklik payı olabilir. Hatta Sokrates'in kendisinin de bu şikayetlerde haklılık payı olduğunu kabul ettiğine dair rivayetler var.
Öyle mi?
Sonuçta o zamanının çoğunu agorada, spor salonlarında insanlarla tartışarak geçiren, maddi kazanca pek önem vermeyen biriydi.
Üç oğlu olduğunu biliyoruz. Lamprokles, Sofroniskos ve Meneksenos.
Hmm.
Evlilikle ilgili ona atfedilen o meşhur sözü de unutmamak lazım. Ne olursa olsun evlenin. Karınız iyi çıkarsa mutlu olursunuz, kötü çıkarsa filozof olursunuz. Bu da onun mizahi ve belki biraz da kaderci yaklaşımını gösteriyor.
Çok iyiymiş. Tam ona göre bir laf. Bir de idamından sonra ağlayan karısına ya da bazı kaynaklara göre dostu Apollodoros'a söylediği rivayet edilen o söz var. Ne ağlıyorsun? Haksız yere ölüyor olmam, haklı yere ölüyor olmamdan daha mı iyi?
Evet, bu da tam Sokrates'e yakışır, o ironik tavrını gösteren bir anekdot.
Kesinlikle.
Diogenes Laertius gibi antik yazarlar, savaşlar yüzünden azalan erkek nüfusunu arttırmak için çıkarılan geçici bir yasa sayesinde Sokrates'in Mirto adında ikinci bir eşi daha olabileceğini de iddia ederler ama bu konu oldukça tartışmalı.
İkinci eş mi? İlginç.
Evet ama dediğim gibi pek kesin değil. Ksantippe'nin kişiliği ne olursa olsun Sokrates'in aile hayatına pek odaklanmadığı bir gerçek gibi duruyor.
Peki ya dış görünüşü hep çirkin olduğu söylenir. Bu ne kadar doğruydu acaba?
Antik kaynaklar bu konuda oldukça net. Geniş, yayvan bir yüz, dışarı fırlamış gözler, patlak gözlü tabiri kullanılır, basık ve kalkık bir burun, kalın dudaklar, kel bir kafa ve oldukça gür, belki biraz da biçimsiz bir sakal.
Yani pek hoş değilmiş gerçekten.
Üstüne bir de şişmence bir göbek. Platon'un Şölen diyaloğunda Alkibiades onu dışı kaba saba ama içi tanrısal heykellerle dolu olan Silen, Silenos figürlerine benzetir.
Silenler, şu Dionysos'un yoldaşları olan yarı keçi figürler mi?
Aynen onlar. Hani şu yarı keçi, yarı insan, şarap tanrısı Dionysos'un yaşlı, bilge ama pek de yakışıklı olmayan yoldaşları vardır ya onlara. Komedya yazarı Aristofanes de Bulutlar oyununda onunla epey dalga geçer. Yani evet, muhtemelen günümüz standartlarına göre, hatta kendi döneminin standartlarına göre bile pek çekici sayılmazdı.
Ama ilginç bir şekilde bu durumdan gocunmadığı, hatta kendi çirkinliğiyle barışık olduğu, belki de bununla eğlendiği de söyleniyor.
Aynen öyle. Ksenofon'un Şölen eserinde Sokrates'in kendi görünüşüyle ilgili şakalar yaptığını görürüz. Bu da onun kendine olan güvenini ve dış görünüşe pek de önem vermediğini gösteriyor.
Bu da ayrı bir özellik tabii.
Ancak bu çirkin dış görünüşün altında oldukça sağlam, dayanıklı bir beden yatıyor olmalı. Yaz kış demeden yalın ayak dolaşması, genellikle sadece ince bir hiton yani tunik giymesi.
Evet, o yalın ayak meselesi de çok anlatılır.
Savaşlardaki dayanıklılığı, uzun süre ayakta kalıp derin düşüncelere dalabilmesi, Platon anlatır bunu.
Bütün bunlar onun müthiş bir fiziksel güce ve iradeye sahip olduğunu gösteriyor.
Yani bir tür çileci, kendini dünya nimetlerinden soyutlamış bir figür müydü peki? Kendini zorlayan biri miydi?
İşte bu yanılgıya düşmemek lazım. Evet, çok ölçülüydü, nefsine hakimdi, lükse düşkün değildi, basit yaşamaktan hoşlanıyordu. Ama bu onu katı bir stoacı ya da kiniklerin anladığı anlamda bir münzevi yapmaz.
Hmm, yani keyif almayı da biliyordu.
O hayatın keyiflerinden anlayan biriydi. İyi bir sohbetten, dost meclislerinden, hatta iyi bir şaraptan gerektiğinde çok içebildiği ama asla sarhoş olmadığı söylenir, zevk alırdı. Toplumsal hayata tamamen entegre olmuştu.
Anladım.
Kadınların ve Alkibiades gibi yakışıklı genç erkeklerin arkadaşlığından hoşlandığı da kaynaklarda geçer. Yani o hazları reddeden değil, hazların kölesi olmayan, onlara hükmedebilen bir karakterdi. Ölçülülükle öz denetim esastı onun için.
Anladım. Yani karşımızda oldukça karmaşık bir portre var. Fiziksel olarak çirkin ama son derece dayanıklı ve güçlü, felsefi olarak derin ama aynı zamanda sosyal, esprili ve hayatın keyiflerinden anlayan.
Evet, tam bir zıtlıklar bütünü gibi.
İlkelerine ölümüne bağlı ama dogmatik değil, sürekli sorgulayan, sert, inatçı, kendine karşı acımasız olabilen ama başkalarına karşı sabırlı bir ebe. Doğuştan cesur, kanaatkar, yorgunluğa dayanıklı, gerçekten de çok katmanlı bir kişilik.
Kişiliğindeki bu zenginlik, bu çeşitlilik, hatta zaman zaman birbiriyle çelişir gibi görünen bu özellikler, onun ölümünden sonra birbirinden çok farklı, hatta taban tabana zıt felsefe okullarının ortaya çıkmasına ve hepsinin de kendisini bir şekilde Sokrates'e dayandırmasına olanak tanıdı.
Evet, bu çok ilginç.
Bu felsefe tarihinde eşine az rastlanan bir durumdur.
Nasıl yani? Biraz açar mısın bunu? Kimler mesela kendilerini Sokrates'in mirasçısı olarak gördü? Farklı farklı okullar mı?
Şöyle düşünelim, bir yanda hazzı hem de anlık bedensel hazzı hayatın temel amacı ve en yüksek iyi olarak gören Kirene Okulu var, kurucusu Aristippos.
Haz odaklı bir okul yani.
Evet, Aristippos, Sokrates'in öğrencisiydi ve onun hayattan zevk alma, anı yaşama yönünü örnek aldığını iddia ediyordu. Diğer yanda ise dünya nimetlerini, medeniyetin getirdiği yapay konforu ve hatta hazzı küçümseyen, erdemi ve doğal yaşamı savunan, her türlü dışsal bağımlılığa karşı çıkan kinikler var.
Onlar da tam tersi o zaman.
Aynen.
Antistenes, o da Sokrates'in öğrencisiydi ve onun en meşhur takipçisi Sinoplu Diogenes gibi. Onlar da Sokrates'in ölçülülüğünü, kanaatkarlığını, dış görünüşe ve toplumsal statüye önem vermeyişini, içsel bağımsızlığını örnek aldılar.
İnanılmaz. Biri haz peşinde, diğeri hazdan kaçıyor ama ikisi de dönüp dolaşıp bizim ilham kaynağımız Sokrates diyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte bu Sokrates'in karakterindeki o çok yönlülüğü ve derinliği gösteriyor. Belki Aristippos, Sokrates'in sosyal yönünü, hayata katılmasını, anlık durumlara adapte olmasını ve zeki esprilerini öne çıkarırken, Antistenes ve Kinikler onun irade gücünü, kendine yeterliliğini, zorluklara katlanmasını ve konformizmi reddedişini vurguladılar.
Herkes kendi işine gelen tarafa almış gibi biraz.
Bir bakıma öyle de denebilir ama aslında hepsi Sokrates'in kişiliğinde mevcut olan özelliklerdi. Daha sonra ortaya çıkan ve Roma İmparatorluğu döneminde çok etkili olan Stoacılık da köklerini büyük ölçüde Kinikler ve dolayısıyla Sokrates'e dayandırır.
Stoacılar da mı?
Evet, onlar da Sokrates'in ahlaki sağlamlığını, aklı ve erdeme verdiği önemi, ölüm karşısındaki metanetini kendilerine rehber edindiler. Yani Sokrates adeta farklı renklerde ışıklar saçan bir prizma gibiydi. Her okul o prizmadan kendi felsefesine uygun ışığı yansıttı. Bu da onun mirasının ne kadar zengin ve yorumlamaya açık olduğunu kanıtlıyor.
Gerçekten müthiş bir miras. Sokrates'in hayatı ve kişiliği üzerine bu yoğun sohbetin sonuna geldik sayılır. Felsefesini hayatıyla bu denli bütünleştiren, inandıkları uğruna ölümü göze alan, sorgulayıcı tavrı ve karmaşık kişiliğiyle çağları aşan bir düşünür o.
Kesinlikle öyle.
Belki de bu sohbetten sonra senin de aklında kalması gereken soru şudur: kendi hayatlarımızda savunduğumuz değerler ile gündelik eylemlerimiz arasındaki uyum ne seviyede acaba? İnandıklarımızı ne kadar yaşıyoruz ya da yaşayabiliyoruz? Veya Sokrates'in o meşhur sorusunu kendimize sormak, bugün bizim için üzerinde düşünülmüş bir hayat yaşamak ne anlama geliyor olabilir? Üzerine kafa yormaya değer. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.